Ne? Merhaba, hoş geldin. Tekrar hoş geldin. Nasılsın? Gel bakayım. Aa, çok güzel olmuş.
Değil mi?
Bak, bu dişi düşecek.
Evet, onu gördüm.
Bu da düşecek.
O stiklerden veriyoruz. Kemik stiklerden.
Yavaş yavaş. Evet, onlardan bol bol kemik.
Evet. Terliği çok seviyor. Babaannenin terliğini bahçede onunla oynamayı çok seviyor.
Tamam, marka terlikleri yeme ama, tamam mı? Marka ayakkabı falan.
Vallahi hiç sorma neler var. Herkes diyor ki nasıl buna evde bakacağız? Bu diyor büyüyor abi diyor falan dedim ama o bizim ailemizin artık. Maşallah. Sabah dörtte kaldırıyor beni gece. Çişe kaldırıyor.
Duruşa bakar mısın ya?
Çok çok ya.
Isırırım seni ha. Haberin olsun.
Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Babacığım. Ne oldu oğlum?
Yemek yer misin başkan?
Ha.
Ha?
Lütfen.
Buyurun efendim.
Lütfen. Yani hiç yemek yemiyor sanki. <laughs> Öyleyiz yani.
Güzel mi?
Tabii. Sen damardan yakaladın onu.
Al bakalım, ben şimdi sana aşı getireceğim, tamam mı?
Vallahi lütfen.
Kaç gram yiyor günde?
Efendim?
Kaç gram yiyor günde mamasını?
Günde yüz altmıştı sanırım. yüz altmış, yüz altmış beş.
Ben ona vitamin vermiş miydim?
Evet, vitamin hapını sabah akşam ver-, veriyoruz.
Tamam, şimdi anlaşıldı niye böyle oldu.
He? Ara ara.
Serseri, ne güzel bakıyorlar sana. Harika bir yere gittin, farkında mısın?
Bu can can o.
Hı? Harika bir ailen var, farkında mısın?
Benim kızım Asya da çok korkardı normalde.
İşi gücü yemek.
Ama şu an Asya sırtında taşıyor, öyle söyleyeyim.
Evet. O kadar.
Evet.
Aferin sana.
Duman ailemizin parçası artık.
Vallahi harika. Çok sevindim. Şimdi bir küçük iğnemiz var. Yapabilir miyim sana iğne? Korkar mısın iğneden? Hı? Korkmam diyorsun yani. Hadi bakalım.
Ya,
Göreceğiz şimdi. Şimdi göreceğiz.
yemek sanıyor yani.
Yemek peşinde tabii.
Oburluk peşindeyiz. Ama maşallah hiç şey ya. Yardımcı olur mu?
Yok, hiç gerek yok.
Tutayım mı?
Tamam, gerek yokmuş.
Gel bakalım benim.
Oo, Duman.
Duman ne varmış orada?
Yiyeceğim mi Dumancım yemek? Hı?
Aman abla.
Dur bakalım. Beğendin mi? Kokla bakayım şöyle bir yaklaş ama yiyeme.
Sen abin sana var ya.
Evet.
Oo, sen
Şimdi bir, iki, üç. Ye bakalım. Ye. Aferin sana. Bu kadar işte. Seni tebrik ediyorum.
yemek olunca
Bravo sana. Ne olduğunu farkında mısın? İğne oldun. Haberin yok değil mi?
<laughs> yemek
Dostum iğne oldun. İğne, kocaman iğne oldun.
<laughs> çok iyi ya.
<laughs> Bana öpücük. Oh maşallah sana.
İşi gücü yapacak zaten.
Harika ya, çok sevgi dolu.
Evet.
Sevgi dolu yetişmeye de devam etsin.
Öyle de devam edecek zaten.
Aynen. Masajını da yapalım.
Evimizin içinde yani şey artık. Çok akıllı da oğlumuz.
Oo, iyi masaj. Masaja mı geldin?
Oo, masaj.
Hı?
Bizim masaj saatimiz var, onu unuttuk söylemeyi size.
Ha? <laughs> Belli belli alışmış.
Tabii. Her akşam Asya ile Cemal e, teline içine girerler. Yarım saat masaj yapıyoruz Duman Efendi'ye.
Oo, şöyle kol masajı.
Oraları çok seviyor, kendi kaldırıyor zaten.
<laughs> Tipe bak ya, çok, çok güzelsin.
Şöyle.
Allah nazarlardan korusun.
Maşallah.
Evet.
Bir de gözlerinde çapaklaşma bazen oluyor öyle. Söylemek hissettim yani, o kadar. Ama yani şey abartılı bir şey yok yani.
Ee, yani biz nasıl uyuyup uyanınca çıpık oluşuyor ya.
Evet.
Onlarda da aynı şekilde.
Aynı öyle, doğru.
Çok normal.
Ben de öyle tahmin ettim dedim.
Evet, sonra gel bir parazit ilacı daha verelim. Hazır vermişken.
Ensesine yaptık o zaman.
Hı hı, ona gerek yok.
Evet.
Sadece hapı tekrar edeceğiz.
Tamam. O ap bir şey söyleyeyim mi? Kuru mamanın üstüne koyuyorum, direkt onu yiyor. Hiç uğraştırmıyor.
O hap biraz lezzetli ama.
Ha, öyle mi?
Aha, ondan.
Ondan o zaman.
Mesela bu verdiğim çok çirkin bir hap. Bunu yemezdi.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok çirkin de olsa emin ol.
Yani.
O yani dersin ki hiç yemek yememiş.
Yemeğe programlanmış.
Sabah akşam öyle böyle değil ya.
Al bir şey mi var ya?
Çıldırıyor yani yemek için. Duman.
Duman geçmiş olsun. Onları alayım ben. Hadi bakalım.
Tamamız. Hadi.
Şimdi aşısını da işleyelim.
Gidelim mi?
Evet. O dış parazit yaptınız yani. Onu ne zaman yapmak bir daha gerekiyor mu?
Hı hı. İki ayda bir.
İki ayda bir, tamam.
İki ayda bir bu iç ve dış parazitlere devam edeceğiz hayatı boyunca.
Tamam. Zaten siz bize yönlendireceksiniz.
Tabii tabii mesaj gelecek kesinlikle.
Aynen.
Hadi gel bakalım, gel. Gel.